Aa, bırak beni.
Hey yakala. He he he.
Dostum siz harikasınız.
He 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 he. Hadi gidelim.
Piu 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 piu.
Vaa, bombalama. Ya haksızlık ama iki kişi dalıyorsunuz siz.
Hop hop hop. Hile var, hile var, hile var. Bırak onu.
Şimdi adil oldu işte. Ya kaçma, gel buraya. Ulti zamanı.
Oo dostum bu çok havalıydı.
Teşekkürler. He he he. Hadi biraz şiş kebap yapalım.
Ya bunları MasterChef'e gönderelim bari. Ha? Ya bu ne? Bunlar bizim mutantlar değil mi? Şu arkadaki ya bir durun. Yeter be, sen de bir bitmedin.
Yoksa müziklerimi beğenmedin.
Evet beğenmedim, çok kötüler.
O zaman sana müziğin gücünü göstereyim. I am Elon Musk.
Ah ya yeter. Hayır.
Ya ne oluyor?
Selam, yoksa sen hala Elon Musk'la tanışmadın mı?
Ha, çok komik.
Tabii canım, ben Güldür Güldür Show'da oynadım. Yoksa izlemedin mi? Gel buraya. Aa.
Ya ne yaptın, adam kuşbaşı kıymaya döndü.
Tabii canım, ben MasterChef'te madalya kazandım o kadar.
Sen de mi ya? Şimdi naneyi yedin.
Sen gel buraya. Aa, piu, piu, piu. Ya bir durun, Minecraft'taki iskeletler gibi dalıyorsunuz. Oo, destek ekibi geldi. Sağ olun arkadaşlar.
Ya ben bu silahı çok sevdim, çok eğlenceli. Dostum sen niye kedi kulağı taktın? Aha tuvalet. Piu.
Durun, ne oluyor? Aa.
Selam dostum.
Of ya tut yerinde.
Yakma zamanı.
Oh ya yeter. Hayır.
Yeni kıyma hazırlandı.
Öf yeter ya.
Selam.
Ya bunlar nereden çıktı? Neyse. Gel dostum. Yardım edelim.
Bir dakika sen...
Sonuna kadar bir olacağız. Dostum iyi misin?
Ha pardon. Teşekkürler.
Rica ederim. Acaba köfte ekmek mi yapsam?
Ne? Hayır.